Birinci soruda payda üç üzeri üç yapıyorum. üç tane üç var tek kök altında. Payda da köklerin dereceleri ne yapılıyordu arkadaşlar? Çarpılıyordu. iki çarpı iki çarpı iki sekiz. Bu üç içeri girerken önündeki köklerin derecelerini kuvvet alarak giriyordu. üç üzeri iki çarpı iki. Bu üç içeri girerken önündeki kökün derecesi üç üzeri ikiyi alıyor. Bir de içeride üç var. Düzenleyelim. üç üzeri üç bölü sekizinci dereceden üç üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı üç üzeri bir. Üstleri toplarsak arkadaşlar payda da ne yaptı? üç üzeri dört, iki daha altı, bir daha yedi yaptı burası. Şurada da derecesi iki arkadaşlar. Köklerin derecelerini eşitleyeceğim. Bunu dört ile genişletiyorum. sekizinci dereceden üç üzeri on iki oldu. dört ile üçü de çarptım. sekizinci dereceden üç üzeri yedi oldu. Buradan tek kök altında üstleri de çıkartırsam on iki eksi yedi ne oldu arkadaşlar? sekizinci dereceden üç üzeri beş oldu. Bunu da üslü hale getirirsem üç üzeri beş bölü sekiz bulunur arkadaşlar. Bursa. İkinci soruda kare ile karekök giderse mutlak x kalır. Artı küpler gittiği zaman mutlak kalmaz, normal kalır. Çift kuvvetler gittiği zaman mutlak değer kalır. Mutlak değerin içinin durumuna bakalım arkadaşlar. X'e iki, Y'ye üç verirsek bu x pozitif olur. Mutlak değerin içi pozitif. İkinci durumda x iki, y üç iken içine çıkar bakın arkadaşlar. Negatif çıkar. Pozitif olduğu zaman olduğu gibi, negatif olduğu zaman eksiyle çarparak yazıyoruz. Eksi x artı y oldu. Bakın burada x'ler gitti. Cevap iki y bulundu. Denizli. Üçüncü soruda üç eksi kök sekizin eşitini bulalım önce. Kök sekiz iki kök ikiye eşittir. Bu iç içe köklerin özel kalıbına benziyor. Bakın oturdu. Burası iki olduğu için iki çarpı bir, iki artı bir şeklinde yazılabiliyor ifade. O zaman nasıl yazıyorduk ifadeyi? Kök iki eksi kök bir şeklinde. Bu da neye eşittir? Kök iki eksi bire eşittir. Demek ki şurası arkadaşlar kök iki eksi bir oldu. Burayı da Kök iki artı bir şeklinde yazdım birinci ifadeyi. İkincisi kök iki eksi bir oldu. İki kare farkında ne oldu arkadaşlar? Kök ikinin karesi eksi birin karesi oldu. O da ikinin karesi iki eksi birden cevap kök bir geldi. O da bire eşittir. D şıkkı. Köklü ifadenin derecesi çift olduğu için içi beş eksi mutlak x eksi bir ifadesinin sıfırdan büyük ve eşit olması gerekiyor. Bunu karşıya atalım. beş büyük eşit mutlak x eksi bir. Nasıl yazıyorduk bunları arkadaşlar? beş büyük eşit mutlaksız yazıyorduk. Büyük eşit eksi beş şeklinde. Eksi bir her iki tarafa atarsak ne oldu? altı büyük eşit x büyük eşit eksi dört oldu. Bakın sayı doğrusunda gösterecek olursak şurası eksi dördün olduğu yer, burası altının olduğu yer. altıdan küçük, eksi dörtten büyük sayılar, yani bu aralıktaki sayılar hangileri olur? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, nokta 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 altı tane. Kaç tane olduğu soruluyor. Terim sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Sonuncudan ilkinciyi çıkartıyorduk. Artış miktarına bölüp bir ekliyorduk. Ne yaptı burası arkadaşlar? on, on bir yaptı. on bir tane tam sayı varmış Denizli. Bu soruda x'i eşitleyip her iki tarafın karesini alma yöntemini kullanacağım. Birincinin karesi üç artı kök beştir. Kare ile karekök gitti. Eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci. Bunlar da aynı kök altında yazıyorum arkadaşlar. üç artı kök beş çarpı üç eksi kök beş şeklinde. Artı ikincinin karesi kare ile karekök gitti. üç eksi kök beş kaldı. Eşittir x kare. Bu ifadede şu kök beşler gitti arkadaşlar. üç üç daha altı eksi iki çarpı. Kök içinde de iki kare farkından üçün karesi eksi kök beşin karesi geldi. Eşittir x kare. altı eksi iki çarpı kök içerisinde dokuz eksi beş eşittir x kare. Buradan altı eksi iki çarpı kök içerisinde ne oldu arkadaşlar? dört oldu.
Kök dört neye eşittir? ikiye eşittir. Yani altı eksi iki çarpı iki dört eşittir x kare. iki eşittir x kare. X buradan ne gelir arkadaşlar? Bir kök iki gelir. X buradan bir de eksi kök iki gelir. Şıklarda ne var? Kök iki var. Adana cevap. Kök yedi eksi birin eşleniği kök yedi artı bir ile genişleteceğim. Kök yedi eksi ikinin eşleniği kök yedi. <clears throat> Altıncı soruda kök yedi eksi biri eşleniği kök yedi artı bir ile kök yedi artı ikiyi de kök yedi eksi iki ile eşleniğiyle genişleteceğim. altı çarpı kök yedi artı bir bölü kök yedinin karesi eksi birin karesi oldu. Eksi üç çarpı kök yedi eksi iki bölü kök yedinin karesi eksi ikinin karesi oldu. altı çarpı kök yedi artı bir bölü aşağısı arkadaşlar yedi eksi birden altı geldi. Eksi üç çarpı kök yedi eksi iki bölü aşağısı yedi eksi dörtten üç geldi. altılar gitti. üçler de gitti. Eşittir kök yedi artı bir. Eksiyle dağıtırsak eksi kök yedi artı iki oldu. Kök yediler gitti. iki bir daha üç cevabı bulundu Adana. yedinci soruda duvardaki tablonun çevresi soruluyor. Bulalım. altı yüz yetmiş beş iki yüz yirmi beş çarpı üç diye yazılırsa bu neye eşittir arkadaşlar? on beş kök üçe eşittir. Yani şurası on beş kök üç. O zaman kırk sekiz neye eşit? dört kök üçe. yetmiş beş beş kök üçe. on beş kök üçten çıkartırsak arkadaşlar on beş kök üçten dört kök üç ile beş kök üçü çıkartırsak ne kalır? altı kök üç kalır. Yani şurası altı kök üçmüş. altı kök üç kaldı. Şimdi üç, iki yüz kırk üç seksen bir çarpı üçtür. Bu da ne eşittir? dokuz kök üçe eşittir. Yani şurası dokuz kök üç. on iki iki kök üç. yirmi yedi üç kök üç. dokuz kök üçten arkadaşlar iki kök üç ve üç kök üçü çıkartırsam ne gelir? dört kök üç gelir. Yani şurası da dört kök üçmüş. O zaman karşılıklı kenarlarını toplarsak tablonun ne yapar çevresi? altı kök üç, altı kök üç, altı kök üç, altı kök üç, dört kök üç ve dört kök üç. Ne yapıyor? yirmi kök üç yapıyor.
Bursa.